Daha önceki dersimizde yuvarlanma, tork ve açısal momentum konusunu işlemiştik. Şimdi bu konuyla ilgili iki tane örnek çözeceğiz. İlk örnekte bir eğik düzlem üzerinden kayan bir topun hareketini inceleyeceğiz. Şöyle bir eğik düzlemimiz var. Eğik düzlemin açısı otuz derece. Tam tepede durmakta olan bir içi dolu bir topumuz var. Topun kütlesi altı kilogram ve yarıçapı R. R'nin ne olduğunu şimdilik bilmiyoruz. Ve bu top aşağı doğru kaymadan yuvarlanmaktadır. Yuvarlanmasına e, neden olan bu statik sürtünme kuvvetidir. Bu statik sürtünme kuvveti bir tork uyguluyor topa ve topun dönmesini sağlamaktadır. Şimdi topun lineer ivmesi nedir? Onu bulacağız. Topa etki eden bu sürtünme kuvveti nedir? Onu bulacağız. Ve bu rampanın yüksekliği bir nokta iki metre olarak verilmiş. Bu top rampanın alt bölgesine geldiği zaman topun hızı nedir? Onu hesaplamaya çalışacağız. Evet, şekilde bu şekilde gösterilmiş. Etki eden kuvvetler bu şekilde. Yer çekimi kuvveti, yer çekimi kuvvetinin X ve Y bileşenleri. X ekseni bu tarafa, Y ekseni de bu tarafa. Şu da bizim normal kuvvetimiz. Ve sürtünme kuvveti de gördüğümüz gibi harekete ters yönde. Statik sürtünme kuvveti harekete ters yönde. Ne yapacağız burada? Newton'un ikinci yasasını yazacağız. Newton'un ikinci yasasını yazdığımız zaman net kuvvet, topa uygulanan net kuvvet bir pozitif yönde statik sürtünme katsayısı, negatif yönde yerçekimi kuvvetinin X bileşeni. O da M G sinüs theta. Bu neye eşittir? Kütle çarpı ivmeye eşittir. Burada bir de tork var, dönme var. Dolayısıyla bir tork var. Ee, Newton'un ikinci yasasını dönme için uygulayacağız. Net tork I çarpı alfa. I burada e, eylemsizlik momenti, alfa e, açısal ivme. Burada tork e, yarıçapla sürtünme kuvvetinin çarpımına eşittir. E, çünkü aradaki açı e, sinüs doksan bir verecek bize. Ve e, lineer ivme ile açısal ivme arasındaki bağıntı bu. Lineer ivmemiz negatif çünkü negatif x yönüne doğru ivmelenmekte. Alfa e, açısal ivme pozitif çünkü top saatin ters yönünde dönmekte. Dolayısıyla arada bir e, bunlar e, işaret olarak birbirlerine zıt. Dolayısıyla burada bir e, negatif işaret olacak.
Bunları yerine yazarsak buradan e, sürtünme kuvvetini biz bu şekilde bulabiliriz. Statik sürtünme kuvvetini bu şekilde yazabiliriz. Daha sonra bunu ne yapacağız? Bunu, e, bu statik sürtünme kuvvetini şu denklemde yerine yazacağız. Yerine yazarsak şu ifadeyi elde ederiz. Bu ifadeden A'yı çekersek e, bunu elde ederiz. Dolayısıyla e, içi dolu bir kürenin eylemsizlik momenti iki bölü beş m r kare. Onu yerine yazdık burada. Bunlar sadeleşme olur. Dolayısıyla sonuç olarak şu ifadeyi elde ederiz ivme olarak. E, yer çekimi ivmesinin değerini yerine yazarsak e, bu topun lineer ivmesini eksi üç buçuk metre bölü saniye kare olarak buluruz. İşareti burada negatif çünkü biraz önce de söylediğimiz gibi e, topumuz negatif x yönünde ivmelenmektedir. Evet, ivmeyi bulduk. Şu ifadeden ivmeyi yerine yazarsak kütlemiz altı kilogram, ivmemiz eksi üç buçuk metre bölü saniye kare, sürtün, statik sürtünme kuvvetini sekiz nokta dört Newton olarak buluruz. E, yönü artı x yönünde. Burada dikkat edeceğimiz diğer bir nokta ise bu statik sürtünme ve ivme topun yarıçapından bağımsız. Dolayısıyla yarıçapı bilmeye gerek yok. Herhangi bir yarıçaplı top için aynı değerleri buluruz. Evet, bu sorunun son kısmında ise e, topumuz rampanın en alt bölgesine geldiği zaman hızı nedir? Onu bulacağız. Burada ne yapacağız? Ee, enerjinin korunumunu yazacağız. Burada bir enerji kaybı yok. Bu sürtünme sadece statik sürtünme, kinetik sürtünme değil. Kinetik sürtünme olsaydı o zaman e, enerjimiz korunmay- korunmayacaktı. E, statik sürtünme sadece topun dönmesini sağlamaktadır. Enerjinin korunumundan e, bu ifadeyi yazarız. İlk kinetik enerji, ilk potansiyel enerji, son kinetik enerji, son potansiyel enerji. İlk kinetik enerjimiz sıfır çünkü başlangıçta durmakta. Potansiyel enerjimiz M G H. Ee, burada son potansiyel sıfır. En alt bölgede potansiyeli sıfır aldık. Burada kinetik enerji iki kısımdan ibarettir. Birincisi tamamen dönmeden kaynaklanan kinetik enerji. Diğeri ise tamamen ilerlemeden kaynaklanan kinetik enerji. Fakat bunlar birbirlerinden bağımsız değil. Omega'yı biz V cinsinden yazarız bu şekilde. Eylemsizlik momentini de küre için yazarız buraya bu şekilde. Ve sadeleştirme yaptıktan sonra şu bağıntıyı buluruz. Buradan e, kütle merkezinin hızını çekersek şu ifade elde edilir ve değerler yerine yazıldığı takdirde ise e, hız dört nokta bir metre bölü saniye olarak bulunur. Yani topumuz buradayken hızı sıfır, buraya geldiği zaman hızı ise dört nokta bir metre bölü saniye.
Evet, bu yuvarlanma ve açısal momentumla ilgili ikinci problemimiz de e, tahtada görüldüğü gibidir. E, burada e, düzgün bir çubuğumuz var. Kütlesi büyük M ve uzunluğu da D. Bu çubuk O ekseni etrafında dönmektedir. Burada e, menteşelenmiş O noktasına ve O noktası etrafında dönebilmekte. Burada ise bir küçük M cisimimiz var. H yüksekliğinde durmakta ve sürtünmesiz bir yüzeyde kaymaktadır. Sürtünmesiz H yüksekliğinden sürtünmesiz bir yüzeyde kayarak e, en alt noktaya geliyor ve buradaki hızla e, çubuğa çarpıp çubuğa yapışıyor ve birlikte dönmektedirler. Nereye kadar dönüyorlar? Bu teta açısına kadar dönüyorlar ve bu e, teta açısında anlık olarak durmakta ve tekrar geri doğru e, dönmektedir. Şimdi bizden istenen bu teta açısı nedir? Maksimum hangi teta açısına kadar e, dönebilirler? Şimdi buna başlamadan önce, önce çubuğun kütle merkezi bu teta açısında ne kadar değişir? E, kütle merkezi çubuk e, bu haldeyken, tam e, düşey vaziyetteyken kütle merkezi burası. D bölü iki. Teta açısı kadar döndüğü zaman kütle merkezi de yükselmekte. E, H üssü kadar yükselmekte. Dolayısıyla H üssümüz bizim D bölü iki bir eksi kosinüs teta. Bu kütle merkezi. Çubuğun ucu ise e, bunun iki katı kadar e, yükselmektedir. Bu da H iki üssü. Bu da D çarpı bir eksi kosinüs teta. Evet, bunu bu bilgiyi verdikten sonra problemimize dönelim. E, bu problemde açısal momentum korunur. Çünkü bir dış tork yok. Başlangıç açısal momentumuz, e, buradaki açısal momentumu e, bu e, küçük m'in, o da M V D sinüs doksan, çünkü doksan derecelik bir açıyla çubuğa çarpmakta. Ve son e, açısal momentumu ise O noktasına göre e, dönmesinden kaynaklanan bir açısal momentum. O da çubuğun eylemsizlik momenti artı küçük kütlenin eylemsizlik momenti çarpı omega. Ve peki e, küçük m'in hızı nedir en alt bölgede? O da e, bu bağıntıdan yazarak buradaki hızı buluruz. V iki G H. Burada V yerine bu değeri yazarız. E, bu çubuğun O noktasına göre eylemsizlik momenti bir ucuna göre bir bölü üç M D kare ve küçük m'in O noktasına göre eylemsizlik momenti ise M D karedir. Bunları da yerine yazdıktan sonra e, sistemin açısal hızını buluruz. Açısal hız bağıntısı budur sistemin.
Evet, şimdi e, bunu belirledikten sonra e, çarpışmadan sonraki duruma bakalım. Tabii ki bu e, tamamen bir esnek olmayan çarpışma. Enerji korunmuyor ama çarpıştıktan sonra enerji korunur. Yani e, çarpıştıktan sonraki ilk enerjisi ve son enerjisi. O da nedir? İlk enerjisi kinetik enerjidir. Son enerji, enerji de tam şu noktada durmakta. Dolayısıyla potansiyel enerjidir. E, kinetik enerji en e, aşağı bölgedeki kinetik enerjisi dönme kinetik enerjisidir. Dönenler nedir? Çubuk ve küçük m. O da bir bölü iki I omega kare. Tam teta açısındaki potansiyel enerji nedir? Çubuğun potansiyel enerjisi küçük m'in potansiyel enerjisinin toplamıdır. Ve buradan bir takım işlemlerden, matematiksel işlemlerden sonra şu bağıntı elde edilir. Kosinüs teta ifadesi şu şekilde elde edilir. Ve bu bağıntıdan teta'yı bulmak için ise e, kosinüsün tersini alırız. Kosinüsün tersini alırsak da teta açısını burada bu şekilde bulmuş oluruz. Bu derslerimizde iki önemli e, konuyu inceledik. Birincisi dönme hareketi, ikincisi ise e, yuvarlanma, açısal momentum ve tork. Bu iki kavram fizikte çok önemli kavramlardır. Evreni anlamakta, tabiatı anlamakta bu iki kavramdan biz e, bolca yararlanmaktayız. Ayrıca her iki e, konuda da ikişer adet soru çözdük. Umarım konu anlaşılmıştır ve umarım tekrar e, görüşürüz. E, hepinize teşekkür ediyorum.